Bu videoda Java nedir? J D K, J V M ve J R E kavramları nelerdir? Bunlara bakacağız. Öncelikle Java nedir ile başlayalım. Java bir nesne tabanlı programlama dilidir. Ee, birçok farklı alanda kullanılabiliyor. Web uygulamalarında kullanılabilir, mobil uygulamalarda kullanılabilir, masaüstü uygulamalarında kullanılabilir ve farklı platformlarda da kullanılabilir bir programlama dilidir. Yani herhangi bir programlama dilini tüm platformlarda çalıştırmak oldukça kolay değildir. O biraz zordur. Ama Java'nın böyle bir e, yapısı var. Yazdığınız kodu her yerde çalıştırabiliyorsunuz. Yani bir e, yazacağınız Java kodunu ister Windows makinelerde, ister Mac makinelerde, ister Linux makinelerde çalıştırabiliyorsunuz. Çünkü Java bu şekilde oluşturulmuş bir platform aynı zamanda. Öncelikle Java'nın kullanım mantığını konuşalım. Biz bir yazdığımız Java kodunu Mac bilgisayarlarda çalıştırabiliyoruz dedik. Windows bilgisayarlarda da çalıştırabiliyoruz. Peki bu nasıl oluyor? Yani yazılan Java kodu her bilgisayar tarafından nasıl anlaşılıyor? Bunu örneklendirecek olursak mesela Almanca bilmeyen birisine Almanca bir metin verdiğinizde onun içeriğini anlamaz ve dolayısıyla herhangi bir aksiyona geçmesini de bekleyemeyiz o kişiden. Peki nasıl oluyor da yazdığımız Java kodları Mac bilgisayarlar tarafından tanınıyor, Windows bilgisayarlar tarafından tanınıyor? Bu nasıl oluyor? O bilgisayarlar, o makineler, Mac makineleri ya da Windows e, işletim sistemine sahip makineler Java'yı tanıyor mu? Yani Java programlama dilini biliyor mu? Hayır, bilmiyor. Bizim yazacağımız Java kodları normal standart aslında bir dil gibi, bir normal kullanılan bir dil gibi düşünülebilir. Ancak bazı komutlar var. E, teknik olarak oluşturulmuş bir dil. Bu dili Windows tanımıyor, Mac tanımıyor. Onlar bu dile hakim değiller. E, Java'yı bilmiyorlar. Ama işte şurada alt tarafta yer alan bu yapılar yardımıyla, J V M e, yapısı yardımıyla yazılan Java kodları o makineler tarafından da anlaşılabiliyor. Bu yüzden de Java'nın bir sloganı var. Bir kere yaz, her yerde çalıştır diye bir sloganı var. Bir kere yazıyorsunuz Java kodunu. Bir kere şöyle yazalım. Bir kere yaz, her yerde çalıştır diye bir tane sloganı var. Bunun sebebi de o makineler, kullanılan makineler Java programlama dilini bilmiyor olsa bile Java'nın şu e, yapıları yardımıyla, J V M yapısı yardımıyla o yazılan Java kodları o bilgisayarın anlayacağı dile çevriliyor. Yani siz bir tane Java kodu yazdığınızda, Java programı oluşturduğunuzda herhangi bir makinede, mesela Mac makinede Java kodlarını çalıştırmak istediğinizde o makinede yüklü olan J V M vasıtasıyla yazdığınız Java kodları o makinenin anlayabileceği bir dile dönüştürülüyor. Bu yüzden de o makine Java kodlarını çalıştırıyor. Bu yüzden Java kodları her yerde çalışıyor. J V M, J R E ve J D K kavramları var dedik. Kısaca bunları da konuşalım. J V M dediğimiz şey Java Virtual Machine olarak geçiyor ve yazdığımız Java kodlarını diğer makinelerde, herhangi bir makinede, Mac bilgisayarlarda, Windows bilgisayarlarda çalıştırmamıza yarayan yapı. Bu bir sanal makine olarak geçiyor. Java sanal makinesi yazdığımız kodları o bilgisayarın anlayabileceği tarzda byte kodlara çeviriyor ve o bilgisayarda o çevrilen kodlar üzerine işlem yapıyor. Yani bizim yazdığımız Java kodları Windows tarafından algılanmıyor, Mac tarafından algılanmıyor. Onlar Java'yı bilmiyorlar. Ama Java sanal makinesi dediğimiz bu yapı o Java kodlarını o makinelerin anlayabileceği dilde byte kodlara çeviriyor ve dolayısıyla bizim yazdığımız Java kodları çalıştırılıyor o makineler üzerinde. J R E dediğimiz yapı ise bu e, sanal makineye ek olarak içerisinde bazı kütüphaneleri barındıran bir yapı. Bu da e, içerisindeki barındırdığı bazı işte e, kütüphanelerle vesaire bizim çalışma ortamımızı oluşturan yapı. J D K dediğimiz ise daha geniş bir yapı. J D K'nın içerisinde de daha çok geliştirme araçlarının bulunduğu bir yapı. Bu içerisindeki barındırdığı yapılarla daha geniş anlamda Java projeleri, e, uygulamaları geliştirebiliyoruz. üç, e, üç tane kavram. Bizim için en önemli kavram burada J D K diyebiliriz. Çünkü J D K dediğimiz yapı aslında bazı kütüphaneler, J D K eşittir bazı kütüphaneler, kullanabileceğimiz bazı yapılar, geliştirme aracı olarak kullanabileceğimiz yapılar ve J R E'ye, J R E'ye eşit. Yani J R E artı bazı kütüphaneler J D K'yı oluşturuyor. J R E dediğimizde kendi içerisindeki bazı kütüphaneler ve dosyalarla birlikte J V M'den oluşuyor. Yani Java Virtual Machine artı bazı kütüphaneler Java Runtime Environment'ı yani Java çalışma ortamını oluşturuyor. J V M dediğimiz ise az önce de konuştuğumuz gibi bizim, e, kodlarımızı byte koda, koda çeviren, o makinenin anlayabileceği tarzda bir byte koda çeviren yapı. Yani Java bu, e, üç yapıyla birlikte kullanılabiliyor. Biz sadece J D K'yı herhangi bir bilgisayara yüklersek diğerlerine de sahip olacağımız için bir bilgisayarda J D K'nın yüklü olması o bilgisayarda Java programının geliştirilmesi, yazılan Java kodlarının derlenmesi, anlaşılması, programın çalışması için yeterli oluyor.